Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutarken, niyetinizi de belirlerken ben de şöyle bir dış kısmına bakmak istiyorum. Evet, tam hayatınızdaki engellerden, sıkıntılardan arınmak üzereyken böyle ayaklarınıza bakın, eteklerinize yapışmış insanlar ve siz de burada şaşkınlıkla bakıyorsunuz. Yani tam bir engelden kurtulurken başka bir engele takılmanızın neden olduğunu düşünüyorsunuz. O da hayır diyememek olabilir. Sınırlarınızı çizememek. Yani burada siz sınırlarınızı çizemediğiniz için, yani benim burası kendi alanım, burası benim kendi mekanım ve e, izin vermiyorum. Tamam, bitmiştir. Net olamamanız. E, insanlar çocuğunuz, eşiniz, aileniz, bekar da olabilirsiniz, sosyal çevreniz ya da hiç tanımadığınız, yeni tanıştığınız bir insan bile size e, engel çıkarıp sizi, sizin sinirlerinizi bozuyorsa bu sizin e, çizginizin biraz daha böyle yumuşak olmasından, biraz daha sert olamayışınızdan kaynaklanmış. Ama işte insanlar değişim ve dönüşüm sürecine niyet ettikleri zaman zayıf tarafları güçlendirilir. Karşınıza çıkan olayların hediyesi de sizin güçlü olmanız. Evet, bakın şurada sırtınızda taşıdığınız bunca rahatsızlık, acı, birazcık daha bilek kemikleriniz hassas, ona dikkat edin adım atarken. Böyle kemikler böyle hassas olur ya, hani güneş banyosu yapmak gerekir, işte D vitamini, yediğin, içtiğin hareketlerin, beden ağırlığı gibi gibi birçok neden sonucu birazcık kemiklerinize dikkat etmeniz gerektiği gözüküyor. Biraz da hayatınızdaki kişi tarafından sanki böyle sırtınızdan vurulmuş gibi hissediyorsunuz. Yalnız bırakılmış gibi, desteksiz kalmış gibi hissedebilirsiniz. Çünkü hayatınızın tam merkezine kendinizi koymaya başlamışsınız ama yine de hala onun sevgisine, başınızı, sırtınızı sıvazlamasına ihtiyacınız var. Her ne olursa olsun, ne kadar güçlü bir kadın ve güçlü bir erkek olursanız olun. Hayatta ayaklarının üzerinde dimdik durabilen bir insan, bir birey dahi olsanız kişi partnerinden destek görmek ve sevgi görmek ister. Burada da böyle ne kadar diyeyim, yüzde yirmi beş kadar bir desteğine ihtiyacınız var. Eh, ama o da aranızdaki soğukluktan kaynaklı bir uzaklaşma. Ee, belki buna daha önce dua mı ettiniz? Şimdi şöyle bir şey, sanki daha önce niyet edilmiş gibi gözüküyor. Kişiden böyle birazcık uzaklaşma isteğiniz olmuş. Uzaklaşmanın neticesinde de sanki böyle tık yerine oturmuş uzaklaşma. Tam da böyle e, Zor şartlar altında da dahi olsanız bir şekilde o zorluklara alışmışken hayatınızdaki kişinin bir şekilde uzaklaşmasının kabullenme durumunuz olacak ama böyle içsel olarak değil, görünüşte kabullenmiş gibi davranıyorsunuz. Zihniniz, bilinciniz kabul etmemiş. Bir ara patlar bu da. Yani hani böyle üstünü örttüğünüz bir şey sonra patlar. Üçüncü, beşinci enerjiler, yani aileniz dışındaki diğer enerjiler sizde stres oluşturuyor, oluşturmuş. E, nasıl diyeceksiniz? Evinize gelen kişiden tutun, sokakta konuştuğunuz, iş yerinde konuştuğunuz ya da sosyal çevrenizde çok uzun süre sohbet ettiğiniz durumların neticesinde kendinizi arınmış, ferahlamış gibi hissettiğinizi zannediyorsunuz ama orada bilinçaltı çok şeyler süpürüyor altlara. Ee, birini çok dinliyorsanız, çok konuşup çok dertleşiyorsanız uzun uzun sonra tıkanıyor ya, tamamen tıkanmış ve evde bulunduğunuz kişilere bir patlama ya da sizin enerjinizden ya da evinize adım atan insanların böyle hiç bilmeden biraz böyle şeyi var, ağır enerjisi var. Burada evin evin içerisinde bir enerji hissettim. Stres, kavga, böyle bağırış çağırış söz konusu olduysa olacağına dair iptal edelim inşallah olmasın ama şu şunlar birazcık bana onu hissettirdi. Böyle ev halkından birilerinin sinirli oluşu. Yani bu sizden kaynaklanmıyor. Sadece e, siz çok güzel olay yönetimi yapabilmeyi öğrenmişsiniz. İnsanlarla başa çıkabilmeyi ama evdekilerin iradesi zayıf. E, birazcık diğerlerinin kavgası diyor. İşte bakın sizde bu yüzünüzdeki ödem, bedeninizdeki ödem, şişlik. Bakın burada birinin nazarı, burada birinin nazarı. Ve bu kadar böyle deliklerin oluşması bana tamamen fincanda evinize giren şahısların e, fesat niyetleri, kötü niyetleriyle ilgili bir... Bakın ben e, misafiri de çok seven e, toplum olarak hani biz bizler böyle yetiştirildik. Evimizde misafir eksik olmazdı ana baba evinde. Hani misafir başımızın üzerindedir deriz ama hani hiçbir zaman da misafire karşı kötü bir sözümü duymamışsınızdır ama burada so- sorun şu yani bakın o kişiden söz edince dilim uyuştu yani şey oldum, elim ayağım titredi. Hemen bir arınma yapalım. Hemen böyle göbeğin alt kısmından yukarıya doğru elinizle e, hemen bir fermuar kaldırıp fermuar çekin. Ben kendimi korumaya aldım deyin. Hemen diğer bütün dış etkenlere karşı. Ama işte evlerimiz, çoluk çocuğumuz, diğerleri, evinizde beslediğiniz canlılar. Bunlar bilemeyebilirler. Özellikle evlatlar. Çok duymuşuzdur evlatların nazara gelip e, çok üzücü sonuçlandığını. Burada birazcık daha bu birdenbire kavga, dövüş, tantana oluyorsa, Allah Allah sabah hiçbir şey yoktu, akşam bu ateş niye düştü evime diyorsanız biraz nazarlı bir kişinin ayağının girmesi, bakışı. Enerjiniz çok yüksel, yükselmiştir. Mutlu haberlerinizi birileriyle paylaşmışsınızdır. İnsanlara destek olmuşsunuzdur. Vay be, kendine yetti de hele başkalarına koşturuyor demiştir.
Ah. E, acil acil hemen inancınıza göre sureler açın. Direkt YouTube'a yazın nazara karşı, ev halkının nazarını. Hemen onu ardından evi sirkeli sularla silin, havalandırın. E, tütsüler mütsüler yapılıyor, tuzlu sular bir şey. Bunları araştırın, mutlaka yapın. Elinizden ne geliyorsa yapın. E, eğitimler aldıysanız onlarla ilgili çalışmalar yapın. Biraz siz ateş, ateş olabilir, sıtma olabilir gece. Çünkü bunlar iyileşme krizidir. Beden atmaya çalışıyordur. Çok güçlü bir bedeniniz var, iradeniz var demektir. Gibi gibi. Neyse, bu kısım bizi biraz şey yaptı inşallah. Ee, bakın bol çokça var, görüyor musunuz? İyice bir e, hakim, yani sizin iyilik yaptığınız tüm insanlar tarafından gözetim altındasınız. <laughs> İyilik yapıp da kötülük bulmak diye buna deniyor. Çok sinir bozucu, evet biliyorum ama e, insanı iyilikten soğutmasın, kişiyi soğutmasın, sizi soğutmasın. Fazla iyilik işte. Biraz fazla iyilik yapmışsınız. Biraz fazlaca başkalarına fedakarlık yapmışsınız. Şu son üç gün yaptınız mı? Ya da üç beş gün olabilir. yedi, yedi var ama şurada yedi dikkatimi çekti. O zaman biraz daha vakit. Fark ettiyseniz hem nefesim kesildi, başım, inanın böyle yanaklarım yandı. Ondan dolayı hemen hissettim. Hemencecik arının. Direkt ha, duş da alabilirsiniz. Tuzlu su, Epsom tuzu diye bir tuz var. İngiliz karbonatı ya da evdeki tuzlar olabilir. Böyle suyunuza mutlaka katın. Arınmalarda çok önemlidir. Ayak suyuna koyabilirsiniz Epsom tuzunu, vücuttaki ağır metalleri alır. Detoks sürecinde çok faydalıdır. Evet, biraz inanın tıkandım. Buradan sonra konuşamayacağım gibi hissettim ama bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi bakın. Hiç ihtimal vermediğiniz insanların nazarları. Asla bu insanın fesatlığı yoktur, nazarı değmez dediğiniz kişiler. İşte hani böyle uzmanlar diyorlar ya, işte e, ailevi sırrını, başarını, planını, kazandığın parayı paylaşma diye mutlaka Instagram'da, Reel'lerde falan karşınıza çıkıyordur. O yüzden onları paylaşmamak gerek. Biraz paylaşmışsınız gelişmeleri. E, paylaşmama gerek yok. Dışarıdan gözüküyorum diyorsunuz, olabilir. E, bu da doğrudur. Yani şimdi düşünsenize. Enerjim çok yüksek, çok mutluyum. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorum diyorsunuz. E, yardım edince karşılığında nazar mı göreyim? Yani işte mecburen, yani e, bir şekilde insanlar çok çok iyi bilmiyorlar kul hakkı olduğunu. Şimdi bir çocuğu çok sevdiğimiz zaman mesela ben çoğu kez ya yüz, yüzümü çeviririm ya da bir dua okurum. Maşallah barekallah denir.
Ne bileyim, ne biliyorsak kendimiz nacizane o çocuğa nazar değmesin. Düşünsenize bakışımız, ay ne kadar güzel bir çocuk diyorum. Ardından o çocuk bütün gün ağrısızı çekiyor. Bunun vicdanını gönlümde duymaz mıyım? Duyarım. O yüzden e, Rabbim sen nazardan koru demek gerek. Hani bakış, niye benim böyle bir çocuğum yok? Hmm, senin çocuğun da çok akıllı. Ha. Halbuki kendi çocuğunun yaramaz olma sebebi kendisidir. E ne yapayım? O zaman sen de beynini arındır. Hepimiz de aynı şartlar altında dünyaya geliyoruz. Yaratılıyoruz. Ee, yani Allah Teala'nın e, gönderdiği bir e, zihin var. Çalıştır. D N A'nı aktive, aktive ettir. Ne bileyim, birçok o kadar sistem gelişti ya şu an, internet, bilgi o kadar kolay ulaşılabiliyor ki insanların kendilerini geliştirmeleri gerektiğini artık bilmeleri gerekiyor. O yüzden burada siz insanları gözünüzde büyütmeyin. Ha, onun nazarı değdi, bunun nazarı değdi, ayağım incindi, evime nazar değdi, çoluk çocuğuma. Hiç onları bir tarafa bırak. Tamam, olan oldu, biten bitti. Sizin yapmanız gereken direkt korumaya almanız. Ama her gün. Her gün ilk iş sabah uyandığınızda güvendeyim, evim güvende, çocuklarım güvende veya dualarla, surelerle, bir şeylerle yapın. Burada en önemli bu. Fincanın, videonun tamamen biliyorsunuz her videoda farklı duygular, farklı e, olaylar içeriyor. E, yorumlarınızdan da doğru olduğunun e, sonucuna ulaştığımızı varsayarsak uygulamanız gerekenler bunlar. Sizleri de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.